La ilahe illallah aslında dini bir söylem değil. <laughs> Durun durun, hemen gitmeyin. Önce duyun beni. Çünkü bu bir yaşam tarzı. Çünkü bu ifadenin özü hayatımızın içindeki bütün sahte tanrıları. Aslında daha doğru ifade etmek gerekirse kendi içimizdeki sahte tanrıları, yani putlaştırdıklarımızı, yani ünvanlarımızı, kimliklerimizi, haklılıklarımızı, korkularımızı, tüm bunları fark edip onlar üzerinde kurmaya çalıştığımız şu hakimiyet çabasını terk etmek aslında. Yani bu ifadeyi anlamak, idrak etmek, yaşamak modern insana da lazım.
Modern insan derken modern zamanlarda yaşayan insanı kastediyorum. Yani hepimizi, yanlış olmasın.
Çünkü modern dünyada biz bir ilahlar savaşı içindeyiz. Herkesin kendi haklılığı, kendi doğrusu, kendi kutsalı. Hepimiz birbirimiz üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de barış değil, rekabet bilinci içinde yaşıyoruz. İfadenin la ilahe kısmı işte tam bu ilahların yıkıldığı yere işaret ediyor. O benim dediğim doğru, ben böyleyim, benim değerim bu yalnız ya da dikkat buyurun, ben çok değersizim diyen her ses içimizdeki bu küçük tanrıcıklara işaret ediyor. Hı hı. Ha, içimizde bir yer bu sözü duyup şöyle de diyor olabilir. Yo, yalnız bir saniye, benim ilahlığım öyle küçük falan değil, gayet büyük. Hatta bir müsaade buyursanız bütün kainatı kaplayacak bir ilahlığım var. <laughs> Hayır, abartmıyorum. Neden? O her şey benim istediğim gibi olsun diyen o tarafımızı duymuyor muyuz? Bir ilişki istiyorum, bir evlilik istiyorum ama içinde hiç huzursuzluk olmasın. Şöyle olmasın, şu olmasın, şu olmasın, bu olsun, bu olsun, bu olsun. Yahu bu ilahlık işte. Hı hı. Tam olarak bunu söylüyor. İşte içimizde izinsiz, kirasız ikamet eden bu tanrılar birbiriyle sürekli çatışma halinde. İlahlar savaşı.